Önemli bir konu için bir araya geldik. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilen önemli bir yasa değişikliği söz konusu. Bu yasayla sivil topluma, derneklerin, vakıfların, inisiyatiflerin demokrasi mücadelesine yönelik büyük bir saldırı söz konusu. Bu saldırıyı önlemek, durdurmak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinin tutum değişikliğine sebep olmak için bir araya geldik ve bir basın açıklamasını paylaşacağız. İzmir'de faaliyet yürüten, farklı alanlarda çalışmalar yürüten çeşitli derneklerin, vakıfların ve inisiyatiflerin ortak açıklamasıdır. Basına teklifin genel gerekçesi, Mali Eylem Görev Gücü tarafından 2019 yılında hazırlanan rapor ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları göz önünde bulundurularak terörizmin finansmanı ve aklama suçları ile mücadelede uluslararası standardı yakalamak olarak belirlenmiştir. Ancak yasa teklifinde yer alan maddeler incelendiğinde son iki maddenin yürürlük ve yürütme olduğu ve amaca yönelik yalnızca 6 maddenin bulunduğu, geriye kalan 35 maddenin ise temel gerekçeyle doğrudan ilgisi olmadığı görülmektedir. Kısacası yasa teklifi amacı ve ismiyle hiç ilgisi olmadığı halde yardım toplama ve dernekler kanununda yapılan değişiklikler ile mevcut dernek ve vakıfların yardım toplama faaliyetleri ve örgütlenme özgürlüğü, dolayısıyla da ifade özgürlüğünü ciddi bir şekilde kısıtlamakta ve İçişleri Bakanlığı'nın dernekler üzerinde siyasi vesayetini sağlayacak yeni düzenlemeler içermektedir. Teklifte İçişleri Bakanı'na hakkında terörizmin finansmanının önlenmesi hakkında kanun kapsamında yer alan suçlar ile Türk Ceza Kanunu'nda yer alan uyuşturucu ve uyarıcı maddeleri imal ve ticareti veya suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarından soruşturma açılan dernek yöneticilerini görevden uzaklaştırma veya dernek faaliyetini durdurma yetkisi düzenlemektedir. İlk bakışta çok sorunsuz ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları kapsamında gibi görülen bu yasa teklifi aslında çok ciddi insan hakları ihlallerine yol açma potansiyeli taşımaktadır. Söz konusu teklifin içeriği uluslararası anlaşmalar yanında 3713 sayılı Terörle Mücadele Kanunu kapsamında terör suçu olarak kabul edilen fiilleri de kapsamaktadır. Yasalaşması durumunda Terörle Mücadele Kanunu uyarınca hakkında soruşturma açılan bir kişi nedeniyle bir derneğin yönetimine el konulması söz konusu olabilecektir.
Türkiye'de sadece örgüt üyeliği suçundan yılda 300 binden fazla kişinin soruşturulduğu ve başta insan hakları alanında faaliyet gösteren derneklerin yöneticileri olmak üzere binlerce sivil toplum aktivisti, gazeteci, siyasetçi ve meslek örgütü mensubunun hakkında asılsız bir takım suçlamalarla terörle mücadele kapsamında soruşturma ve davalar açıldığı düşünülürse çıkarılmak istenen bu yasa neredeyse tüm muhalif dernekleri hedef alacağı çok açıktır. Kaldı ki soruşturma bir şüphenin varlığı halinde savcılık makamınca yürütülen bir işlemdir. Kesin bir hüküm değildir. Dernek yöneticilerinin mahkeme kararı olmadan suçluymuş gibi işlem görmeleri masumiyet karinesine ve anayasaya aykırıdır. Ayrıca İçişleri Bakanı bir kişi hakkında soruşturma açıldığı gerekçesiyle bir derneğin faaliyetlerini durduracak, bu kararı inceleyen hakim de bu ara kararı esasa girmeksizin inceleyecektir. Bir başka deyişle hakim uygulamada sadece İçişleri Bakanı'nın kararının gerçekten bir adil soruşturmaya dayanıp dayanmadığına karar verecektir. Eğer bu teklif yasalaşırsa dernek yöneticilerinin seçme ve seçilme yoluyla güvencede olan örgütlenme özgürlükleri ve özgürlükleri de İçişleri Bakanlığı'nın siyasi vesayeti altına alınmış olacaktır.
Vesayet yasası istemiyoruz.
Yasa teklifine göre gerek görüldüğü hallerde dernek ve vakıfların mal varlığının dondurulmasına Cumhurbaşkanı karar verebilecektir. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile bu karar resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz gecikmeksizin uygulanacaktır. Hiçbir yargısal denetime tabi olmaksızın dernek faaliyetinin bu şekilde engellenebilmesi, örgütlenme özgürlüğü ile mülkiyet hakları bakımından anayasal ve uluslararası sözleşmelerde düzenlenen güvencelerin yok edilmesi anlamına gelecektir. Yine yasa teklifinde dernekler açısından İçişleri Bakanlığı, Maliye ve Hazine Bakanlığı'nın oluşturduğu komisyonca görevlendirilen denetçilerin yanı sıra İçişleri Bakanı'nın gerekli gördüğü denetim yetkisi verdiği Kamu görevlilerin de her an denetleme yapma yetkisi olacaktır. Ancak bu kişilerin niteliklerine dair yasa teklifinde somut kriterler geliştirilmemiştir. Denetimin kapsamı da tamamen belirsizdir. Halen bir şikayet üzerine yapılan bu türden denetimler böylece süreklilik arz eden işlemler haline getirilmiş olacaktır. Mevcut uygulamalarda kimi zaman aylarca süren denetimlerin olduğu düşünüldüğünde genişletilen bu denetim yetkisi her bakımdan kaygı vericidir. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre Türkiye'de halen faal durumda 121.689 dernek bulunmaktadır. Bu derneklere üye olan, çalışmalarında gönüllü ve veya profesyonel olarak yer alan kişilerin sayısı ise en az 1,5 milyon civarındadır. Söz konusu kişiler aileleriyle birlikte düşünüldüğünde ifade ve örgütlenme özgürlüğü üzerinde oldukça büyük sınırlamalar getirecek bu yasa teklifi en az 10 milyon yurttaşı doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyecektir. Hal böyleyken sivil toplumun hiçbir şekilde görüşü alınmadan böylesi bir yasa teklifinin hazırlanması demokratik toplumun temel norm ve değerlerine tümüyle aykırıdır.
Sivil toplum susturulamaz.
Sonuç olarak adeta oldu bittiye getirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilen bu teklifin aynen yasalaşması durumunda başta insan hakları dernekleri olmak üzere kadın hakları, mülteci hakları, çocuk hakları, LGBTİ artı hakları, çevre, engelli hakları alanında faaliyet gösteren <coughs> dernek ve vakıflar, çeşitli hukuk dernekleri, sosyal haklar için mücadele yürüten dernekler ile sosyal yardım için fon kaynakları kullanan dernekler, hemşeri dernekleri, spor kulüpleri, farklı inanç grupların dernek ve vakıflarının tümü tek bir imza ile kapatılma riskiyle karşı karşıya kalacak. Bu konuda açılacak idari davalar yıllarca süreceği için pratikte hızlı kapatma prosedürü yaratılmış olacaktır. Bu aslında sivil toplumun tümüyle kapatılması, yurttaş haklarının topyekün ilgası anlamına gelmektedir. Aşağıda imzası bulunan sivil toplum örgütleri olarak kısaca değinmeye çalıştığımız bu itiraz gerekçeleri nedeniyle söz konusu tekliften dernekler, vakıflar ve yardım toplama ile ilgili maddeler derhal geri çekilmelidir.